Soysuzlara ne oluyor? Ulan Gezi'de sokakları yakan siz. altı yedi Ekim'de masum insanların kafasını taş ile ezenleri destekleyen yine siz. Bank Asya'nın önüne koşup terörist cenazelerine gözyaşı döken siz. Yatırımcılar Türkiye'ye gelmesin diyen siz. on beş Temmuz'u plazma karşısında izleyip pencerelerden tank alkışlayan yine siz. Yine siz. Sonra artan yükselen dolar, petrol, faiz. Bir de utanmadan sen kalk bu artışları, yükselişleri düşüremediğin, yıkamadığın, yok edemediğin devletin yanlış ekonomik yönetimine bağla. Öyle mi? Ulan, ulan siz kimi kandırıyor? Kimin aklıyla alay ediyor? Kimi krizde korkutmaya çalışıyorsunuz? Hala anlamadınız mı? İbadeti oruç olan bir milleti açlıkla korkutamayacağınızı. Erdoğan gitsin, ertesi gün dolar düşer, ekonomi rahatlar diye tweet atan haçın çocukları. Siz o vaatlerinizi ruhlarını bir dolara satan vatan millet hainlerine yapın. Değil dolar beş lira, yirmi beş lira da olsa, ekonomimiz de çökse, kuru ekmeğe muhtaç dahi olsak biz bu yoldan dönmeyeceğiz. Dönmeyeceğiz. Feraset zırhını giyinen, Allah'ı kendine vekil kılan bu aziz millet son istiklal savaşımız olan yirmi dört Haziran'a kadar içeriden ve dışarıdan gelebilecek her türlü saldırılara, ihanetlere, kumpaslara karşı safları sıkı bir şekilde hazır ve nazırdır elhamdülillah. Kısacası bu dolar oyununu göremeyen ahmaklara, görüp de sevinen alçaklara diyoruz ki başaramayacaksınız. Başaramayacaksınız. Akif ne güzel de söylüyor. Cehennem olsa gelen göğsümüzde söndürürüz. Bu yol ki hak yoludur. Dönme bilmez, yürürüz. Gazamız mübarek olsun. Kalın sağlıcakla.